Evet, adetliyken Kur'an-ı Kerim'i tutmak, onu okumak günah mıdır? Sevaptır. Adetliyken Kur'an-ı Kerim'i elinizde tutar okursanız sevap olur. Günah olmaz. Şimdi bazıları diyor, yani bunu defalarca burada anlatmaya çalıştık. Allahü Teala abdest almayı sadece namaz için farz kılmıştır. Maide suresinin 6. ayetinde. İzâ kumtum ile's-salâti fagsilû vucuhakum diye namaza kalktığınız zaman işte şunları şunları yapın. Kur'an okumak için de şart kıldığı avuzu çekmektir. Feyzâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Nahl 94 müydü? 98 evet. Nahl sure 16. sure 98. ayet. Evet, Kur'an okuduğun zaman da Euzubillahimineşşeytanirracim deyin. Besmele sure başında gerekir. Arada okurken gerekmez. Şimdi şart bu. Şart bu. Bazıları diyor ki efendim abdestli olsa daha iyi olmaz mı? Asla. Asla. Abdestli daha iyi olmaz. Yani adetliyken zaten abdest alamaz kadın da. Abdestli Kur'an okumak daha iyi olmaz. Niye biliyor musunuz? Abdestsiz okumak daha iyidir. Neden daha iyidir? Ya ben şu anda bir ayete bakacağım. Bir abdest alayım, alıp da geleyim dediğim zaman o zamanın kendine ait işi vardır. Artık o geçti. O anda baktıysam baktım. Bakmadıysam biraz sonrasının kendine ait işi vardır. Artık bitti, bir daha bakamam ki. Onun için esas olan Kur'an'a bakmak olduğundan bunun önüne hiçbir engel koymamak lazım. Daha iyi dediğimiz zaman insanlar daha iyi yapayım diyerek iyiyi bir kenara bırakırlar.